Sayın seyirciler, kadının adı Naciye.
Güllü.
Sayın seyirciler, kadının adı Şaziment.
Güllü, Güllü.
Sayın seyirciler, kadının adı... Aman neyse. Ee, kocasının kendisine her gün dayak attığından şikayetçi. Aha, koca da burada. Anlat bakalım Güllü.
Şimdi efendim ben şey...
Ya yalan söylüyor Erman Bey ya. Yalan söylüyor, yalan söylüyorsun lan sen.
Kim yalan söylüyor hayvan herif? Ayısın sen ayı, yalan mı?
Ağzını topla kodum. Lan! Lan!
Hop hop hop, Durmuş Efendi, burada bardağı atamazsın karına.
Hangi bardağı Erman abi?
Önündeki bardağı. Görmüyor musun o bardağı? O işte önündeki bardak. Onu karına atamazsın. İzin vermem buna.
Aa, aa, tamam Erman abi tamam. Lan!
Ay, ay, hayvansın sen, hayvan diyorum ben sana.
Hadi!
Sen...
Durun be, durun! Durun be, durun! Beton oturt şunu, yoksa ben kodumu oturturum.
Tamam, tamam abi ya.
Söz sizin Güllü Hanım.
Ben efendim.
Sen bir alçaksın pis adam. Hiç insan karısını satar mı be? Senin gibileri asmak lazım, asmak. Puh!
Ne diyorsun sen ya Erman abi, bu ne diyor ya? Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Bu karısını satmamış sayın seyirci. Karısını satan adam önümüzdeki hafta gelecek. Siz de bir hafta erken gelmişsiniz.
Ay pardon kardeşim, ben yanlış şeye gelmişim.
Ee, önemli değil abla.
Şimdi Erman Bey, anam beni buna verdiğinde ben iki kilo altınla geldim. Altınlar dururken pek iyi gidiyorduk. Altınlar bitince dövmeye başladı. Elleri kırlasıca ayı.
Lan ben seni ne zaman dövdüm lan şıllık he?
Dövmediğin gün mü var? Ayı, ayı.
Hayvan!
Dökmeyin lan suları.
Bence kadın haklı Erman Bey.
Bence adam haklı, kadın haksız, sen de haksızsın.
Şimdi sen son sözünü söyle bakalım Durmuş Bey. Sonra jüri çekilip kararını verecek.
Ben daha ilk sözümü söylemedim ki Erman abi.
Ne yani? Bana karşı mı geliyorsun? Beton?
Hmm, otur!
Senin son sözünü alayım Güllü.
Şimdi ben...
Evet. Jüri kararını verdi mi?
Kararımızı verdik Erman Bey.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Efendim, televizyonlarda zırt pırt böyle acıklı hikayeler dinliyor, gariban insanların çaresiz durumlarına tanık oluyoruz. Bu insanların çile çekerken onların çilelerini en ağdalı halleriyle ekrana taşıyan birileri de çuvalla para kazanıyorlar. Oysa bunun devletin ayıbı olduğunu kimse söylemiyor. Devlet vatandaşının sağlık, eğitim, istihdam gibi sorunlarını çözse böyle durumlarla karşılaşmayız. Biz devleti suçlu bulduk.
Asist dedik attın vale, ofsaytten gittin gole. Asist dedik attın vale, ofsaytten gittin gole. Bunun hakemi nerede? İkile koçum ikile. Bunun hakemi nerede? İkile koçum ikile. Okşa dedik fırçaladın, kokla dedik parçaladın. İşin gücün palavra, yapma bana numara. İşin gücün palavra.